Hepinize merhaba. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi temenni ediyorum. Bu videomda ağırlıklı olarak Galatasaray'la ilgili gelişmeleri, Galatasaray'daki transfer gelişmelerini ve tabii kadroda düşünülmeyen oyuncuların durumu ile ilgili edindiğim bilgileri sizlerle paylaşacağım. Yunus Belhanda ilk planda satılması düşünülen bir isim. Galatasaray bence Yunus Belhanda ile ilgili bir radikal bir karar alacak. Bu radikal kararda Yunus Belhanda'yı sezon öncesi yapılacak kamp çalışmalarına dahil etmemek yönünde. Biliyorsunuz Fenerbahçe maçında oyundan çıkarken gereksiz olarak yaptığı hareket ve gördüğü kırmızı kart nedeniyle Galatasaray ona ceza vermişti, bir para cezası. Tabii o itiraz ediyor. Aylar sonra niçin bu ceza veriliyor şeklinde. Amacı kalmak ya da gitmeyi planlamıyor Galatasaray'dan. Çünkü çok iyi bir sözleşmesi var ve bu sözleşmeyi başka hiçbir yerde bulamaz Yunus Belhanda. Ama Galatasaray'da onun takımdan ayrılması yönünde yoğun bir mesai harcıyor. Bu da son derece normal çünkü geride bıraktığımız sezona baktığımızda Yunus Belhanda'nın bir el freni gibi Galatasaray'da neredeyse on birde oynadığı her maçta takımı bir eksik oynatmasına neden olduğunu görüyoruz Yunus Belhanda'nın. Yaptığı hareketler, düşük performans, sürekli pas hatasıyla oynuyor olması, lakayt davranışları, bunu zaten geldiğinden beri söylüyorum ama insanlar bu sezona kadar bunu kabul etmediler ve tepki gösterdiler. İyi oynadığını düşündüler ama Yunus Belhanda ile Galatasaray hep bir eksik oynadı. Bu gerçeği artık dayanılmaz bir biçimde, su götürmez bir biçimde Galatasaray'da teknik heyette görüyor ve onu sezon öncesi kampa almama düşüncesi var Fatih Terim'in bence. Bir başka oyuncu Sofyan Feghouli için de aynı şey geçerli olabilir mi? Geçerli olabilir. Sofyan Feghouli de bana kalırsa çok iyi bir oyuncu, potansiyeli yüksek ama son geride bıraktığımız sezonda son oynadığı maçlarda davranışları, saha içerisindeki arzu ve istek açısından noksan görüntüsü bence Fatih Terim'in sabrını taşırdı. Sofyan Feghouli ile de ilgili benzer bir karar alınabilir. Net bir biçimde söylemiyorum. Yani mutlak bir biçimde bu olur demiyorum ama Sofyan Feghouli'nin de gidişi yönünde, gitmesi yönünde Galatasaray somut bir adım atabilir ve sezon öncesi kamp çalışmalarına Belhanda ile birlikte Sofyan Feghouli'yi de dahil etmeyebilir. Fatih Terim'in böyle bir düşüncesi olduğu bilgisine sahibim. E, net olmamakla birlikte bunları biliyorum. Sofyan Feghouli ile konuşuyorum zaman zaman. En son konuşmamızda e, bir röportaj yapalım. Radyospor'da e, sezonu değerlendirmeni istiyorum dedim kendisine. Olabilir ama gelişmeleri izlemek istiyorum. Belki fikrim değişebilir. Şu anda çok sıcak bakmıyorum. Şu anda olmasın dedi. Tabii ben bu sözlerden Sofyan Feghouli'nin de aslında bu durumun farkında olduğunu, yani Galatasaray'ın onu satmayı düşündüğünü bildiğini anladım. Bu net bir biçimde ortaya çıkıyor. Şimdi Sofyan Feghouli için talip var mı? Bence pazarı Belhanda'dan daha yüksek. Avrupa'dan e, pazar bulabilir ama tabii Galatasaray'dan aldığı ücreti, yani Avrupa'dan pazar bulabilir derken takım bulabilir. E, ama pazarı var çünkü Avrupa'da halen.
İyi bir futbolcu ama Galatasaray'daki sözleşme koşullarını bulabilir mi? Galatasaray'dan aldığı ücreti herhangi bir Avrupa takımından alabilir mi? Bu soru işareti. Ama belki zararına da olsa bir şekilde eğer istenmiyorsa gitme yönünde karar verebilir Sofiane Feghouli. Çünkü Sofiane Feghouli birazcık daha farklı bir anlayışa sahip Yunus Belhanda'dan. Her ne kadar onu iyi olduğu dönemlerde de yönetim, özellikle Dursun Özbek yönetimi göndermek istemiş olsa da o gitmemekte direnmişti. Sonrasında işte özellikle final maçlarında, Galatasaray'ın şampiyonluğu kazandığı maçlarda ortaya koyduğu performans, attığı kritik gollerle gerçekten büyük katkı sağlamıştı. O bakımdan ben Belhanda'dan ayrı tutuyorum ama Sofiane Feghouli de bana göre Galatasaray'da gidecekler arasında hangi takım ona talip? Şu anda talip olan takım yok çünkü Galatasaray'da kalacak gibi gözüküyor. Ama kampa alınmaması durumunda, sezon öncesi kampa dahil edilmemesi durumunda elbette ki temsilcisi ve kendisi harekete geçecek ve olası teklifleri değerlendireceklerdir. Ben böyle bir sürecin yaşanacağına inanıyorum. Galatasaray'da Belhanda kesin olarak gönderilmesi düşünülen futbolculardan bir tanesi. Galatasaray yeter ki bir teklif bulsun. Bu teklifin artık niteliği de önemli değil. İnanın bana böyle bir gerçeklik var Galatasaray'da. Yani iki üç milyon ne veriyorlarsa Galatasaray Belhanda'yı bir an önce göndermek durumunda. Göndermek düşüncesinde ve göndermek durumunda. E, çünkü artık gerçekten bir bela olmaya başladı. Hem gördüğü kırmızı kartlar hem lakayt davranışı. Mesela yedek bırakıyor FatihTerim onu, umrunda bile değil. Çünkü oynayıp oynamamak önemli değil. Yani hırslı bir oyuncu, oynamak, katkı sağlamak, kendi kariyerini geliştirmek arzusunda olan bir oyuncu yedek kaldığında üzülür. Onda e, bırakın üzüntüyü, üzüntünün semtinden geçmiyor. Yani en ufak bir e, üzüntü emaresi yok. Fark etmez. O oynasa da bildiği gibi oynuyor. Kafasına göre oynuyor, takılıyor. E, işte rakiple e, kendi takım arkadaşının arasına topu bırakıyor. Asla rahat pas pozisyonlarında bile kendi takım arkadaşını tercih etmiyor. Rakibe doğru atıyor. Onun lakayt oyun anlayışı iyice Galatasaray'ı teknik direktör FatihTerim çileden çıkardı. Dolayısıyla o ne pahasına olursa olsun satılacak. Şimdi Katar'dan iki kulüp, bunlardan bir tanesi Al Rayan, bir diğeri de Al Duhail. Mansukic'in ayrıldığı kulüp Al Duhail. Bu oyuncuya, yani Belhanda'ya talip olmuştu. Ancak Katar'da bir patlama oldu. Patlamada salgınla ilgili, yani koronavirüs patlaması oldu. Başta kontrollü gidiyorlardı ama çok az nüfusa olma, nüfusa sahip olmalarına rağmen e, engelleyemediler. E, müthiş bir e, patlama var ve karantina sürecine girdi. Dolayısıyla bu iki Katar karantina sürecine girdiği için bu iki takım Al Rayan ve Al Duhail şu anda e, Yunus Belhanda ile ilgili gelişmeyi durdurdular. Yani transfer çalışmasını durdurdular. Şimdi e, Al Duhail İstanbul'a kadar geldi. Galatasaray'la da bir ön görüşme yaptı. Ama ben e, bu karantinaya rağmen ne Al Duhail'in ne de Al Rayan'ın e, Belhanda'yı transfer etme düşüncesinden vazgeçtiklerini düşünmüyorum. Yani onlar hala Belhanda'yı e, transfer etme düşüncesine sahipler. E, ve önümüzdeki günlerde e, hareketli saatler yaşanabilir. Özellikle Al Duhail'in ben Belhanda transferinde bir adım daha atacağını düşünüyorum. Bu arada Sampdoria'nın hem Yunus Belhanda'ya hem de Sofyan Feghouli'ye talip olduğu yönünde İtalya'da bir haber çıktı. Ama keşke olsaydı, bence iyiydi ve Galatasaray eğer anlaşabiliyorsa bu iki futbolcunun da transferini onay verecekti. Ama böyle bir şey yok. Bu tamamen İtalyan basınının icadı. Dolayısıyla Sampdoria'nın Galatasaray'a verdiği bir teklif yok. Oyuncularla temasa geçmesi ya da menajerleriyle temasa geçip bir pazarlık süreci başlattığından söz edemeyiz. Yani Sampdoria iddiası Belhanda ve Feghouli ile ilgili olarak tamamen İtalyan basının icadı, gerçek değil maalesef. Keşke gerçek olsaydı. Şimdi Galatasaray'da bir kez daha hatırlatıyorum. iki ya da üç milyon ne veriyorlarsa herhangi bir takımdan teklif gelmesi durumunda Yunus Belhanda satılacak. Ee, ve Sofyan Feghouli'nin de satılması düşünülüyor. Çünkü FatihTerim ikisinden de memnun değil. Ee, Yunus Belhanda'dan zaten son sezon itibariyle hiç kimse memnun değildi. Ben hiçbir zaman memnun olmadım. Çünkü ben onun gerçek bir futbolcu olduğuna inanmıyorum. Ee, yani Galatasaray standardında oynayabilecek bir futbolcu olduğuna inanmıyorum. Şimdi e, ikisinin de satışıyla birlikte e, iş bitiyor mu Galatasaray'da? Yani kadro revizyonu bitiyor mu? Hayır. Galatasaray, size daha önce söyledim, bir yardımcı forvet arıyor. Çünkü Radamel Falcao Garcia gerçekten kalacak. Artık bunda şüphe yok. Ben kalmasının da faydalı olduğuna inanıyorum. Çünkü bakmayın çok talihsiz bir sezon yaşadı ama hala dünyanın en iyi forvetlerinden bir tanesi. Önümüzdeki sezon sağlıklı bir biçimde Galatasaray'a faydalı olacağı kanaatindeyim. Çünkü kendine iyi bakıyor. Ee, yani öyle kronik sakatlığı olduğu iddiaları yersiz ve kronik sakatlığı yok. Ee, full performans oynayabileceğine inanıyorum. O kalıyor. Onun yanına bir yardımcı forvet alacak demiştim bir önceki videomda. Galatasaray'la ilgili olan videomda. Bu düşüncemi hala savunuyorum. Çünkü e, kadro revizyonu Sofyan Feghouli ve Belhanda ile sınırlı kalmayacak Galatasaray'da. Kadro revizyonu devam edecek. Gidecek oyunculardan bir tanesi de Mbaye Diagne ya da bazılarının telaffuzuyla söyleyecek olursak Diagne. Diagne gidecek bence. Diagne için de pazar var. Özellikle de Suudi Arabistan'da bazı takımlar onunla ilgileniyor. Suudi Arabistan'da Al Vahde takımı e, onunla ilgilenen e, kulüplerden bir tanesi. Al Vanda, Al Vahde. E, yani Suudi Arabistan'da ligde dördüncü durumda ve gerçekten ona ilgi gösteriyor ve işlerini hızlı tutmak çabasında. E, Diagne bence ikna edilebilir ve bir şekilde Galatasaray'dan çıkışı sağlanabilir. Çünkü Fatih Hoca onu da düşünmüyor. E, ayrıca Falcao ile birlikte oynatmak, onu kombine etmek çok zor. Çünkü başına buyruk bir oyuncu. Suudi Arabistan'da tam ona göre istediği gibi topu alır. Hiç kimseye vermeden oynar. Penaltıları kullanır. E, kafasına göre halı sahada oynuyor gibi Suudi Arabistan'da bence oynay- oynayabilir. Suudi Arabistan iklimi ona göre. Tabii Suudi Arabistan'a giden önemli teknik direktörler var. Avrupa futbol bilgisini almış İspanyollar var, Fransızlar var vesaire vesaire. Onlar elbette ki bir disiplini koruyorlar ama her ne olursa olsun Suudi Arabistan Ligi e, tam da Diagne gibi oyuncular için işte kafasına göre oynayabilecek, lakayt davranabileceği bir ortam. Bence orada mutlu da olur, başarılı da olabilir. Dolayısıyla e, Suudi Arabistan'dan Al Vanda takımından gelen Al Vende diyorlar ya da e, bu takımdan gelebilecek bir teklif konusunda e, ben Mbaye Diagne'nin ikna edilebileceği kanaatindeyim. E, mutlu olabileceği bir yere gidecek çünkü.
Şimdi e, onunla birlikte başka gidecek oyuncular da olabilir. Galatasaray'ın yollarını ayırabileceği oyuncular ama bir kez daha söylüyorum. Diagne, Sofyan Feghouli, Yunus Belhanda gidecekler sıralamasında başta en başta da Yunus Belhanda ve Yunus Belhanda ile Sofyan Feghouli'nin kampa, sezon öncesi kampa götürülmemesi şeklinde bir düşünce var. Teknik heyetin kafasında bunu net bir biçimde görüyorum. Galatasaray'da Seri takımda kalabilir. Tekrar bir sene daha kiralık olarak Galatasaray'a kazandırılabilir mi? FatihTerim çok istiyor. Ondan memnun ve ben e, Seri'nin bir sene daha Galatasaray'da oynayabileceğini düşünüyorum. Bu bir. İkincisi ve daha önemlisi Arda Turan'ın transferi bitti. Şimdi herkes Arda umarım iyi performans sergiler. Bakalım performansı ne olacak diyor. Ben e, kuşku duymuyorum. Arda çok iyi bir performans sergileyecek. Elinden gelenin en iyisini yapacak. Elbette ki hatalar olacaktır. Hatasız futbolcu yok. Cristiano Ronaldo, Messi de hata yapıyor. Dolayısıyla Cristiano Ronaldo'ya karşı defalarca oynamış, galip gelmiş. Messi ile yan yana oynamış, Messi'ye karşı lig şampiyonluğu kazanmış bir futbolcudan bahsediyoruz Arda Turan. Arda Turan çok da iyi çalıştı futbolsuz geçirdiği günleri ve dolayısıyla onun başarısız olacağını söylemek haksızlık olur. Bence başarılı olacak ama başarıdan daha önemli şey takıma gerçekten liderlik yapacak. Şimdi herkesin göz ardı ettiği bir şey var. Galatasaray'da çok uzun süredir özellikle de yabancı oyuncu kadrosundaki fazlalık, yani yabancı oyuncuların kadroda çok sayıda yer alıyor olmasından dolayı gerçek bir lider sorunu vardı bence saha içerisinde Galatasaray'da. Saha içerisindeki bu lider sorunu takımı düştüğü anlarda ayağa kaldıracak, ateşleyecek, oyuncu ihtiyacını karşılayacak biricik isim de Arda Turan. Yani çok zor maçlar olabilir. Psikolojik açıdan da yönetmesi zor derbiler yaşayabilir. Zor deplasman maçları oynayabilir ki oynayacaktır Galatasaray, kuşku yok ki. Bu noktalarda Arda Turan'ın asıl görevi başlıyor. Arda Turan bu noktalarda takımı sürükleyecek, yerli yabancı bütün oyuncuları motive edecek, onları ileriye doğru düştüğü anda, takım geriye düştüğü anda tekrar ayağa kaldırabilecek bir isim Arda Turan. Bunu yapacak. Hem e, bu işin politikasını iyi biliyor. Yani saha içerisinde bu işin politikası nasıl yapılır, jestler, mimikler, takım nasıl ateşlenir bunu çok iyi biliyor. E, hem tribünlerle kontağı iyi olabilecek bir oyuncu çünkü iletişim gücü yüksek. Arda Turan iyi bir performans sergiler bence ama performansından daha çok takımı yönetecek, sürükleyecek, takıma liderlik yapacak saha içerisinde. Tabii ki takımın lideri FatihTerim ama saha içerisinde liderlik yapacak bir isim. Dolayısıyla e, gözden kaçırılmaması ve özellikle vurgulanması gereken nokta şu: Arda Turan'ın tekrar Galatasaray'a dönmesinde en büyük kazanım Galatasaray'ın gerçek bir lider kazanmış olması. Fernando Muslera'nın hakkını yemeyelim, o da bir lider ama Fernando Muslera e, yani buradaki iletişim ortamını Arda kadar bilemez. Yani bu işin siyasetini, Türkiye'deki futbol siyasetini ne kadar o on yıla yakın bir zamandır Galatasaray'da olsa da Arda kadar bilemez. Dolayısıyla e, burayı bilen, e, burayı hisseden, yani buradaki Türkiye'deki altyapılardan yetişmiş, Galatasaray'ın altyapısından yetişmiş bir oyuncu olarak ve lider kimliğe sahip bir oyuncu olarak Arda Turan bu işi daha iyi yapacaktır. Fernando Muslera ile birlikte de iyi bir ikili olacaklardır. Bence en önemli e, kazanımı Galatasaray için Arda Turan'ın geri dönüşüne baktığımızda Bir liderin takımda artık yer alıyor olması. Bir kez daha hatırlatıyorum. Başta söylediğimiz sonunda bir kez daha söyleyelim. Bence Yunus Belhanda ve Sofyan Feghouli sezon başı kamp çalışmalarına katılmayacak. Çünkü Galatasaray kesin bir biçimde bunların takımdan gitmesini istiyor, satılmasını istiyor. Özellikle de Yunus Belhanda için gelebilecek her türlü teklifi kabul edecek. Katar'dan e, yine iki takım söylüyorum. Al Rayan ve Al Duhail gerçekten talip Yunus Belhanda'ya ve e, bu oyuncunun Katar'a gitme ihtimali çok yüksek. Ne pahasına olursa olsun bir şekilde ikna edilecek. Çünkü Florya'dan ev aldı, işte Galatasaray'ın ceza restine karşılık reste cevap verdi şeklinde bir takım haberler okuyoruz. Bunlar doğru olabilir ama ne yaparsa yapsın, gayrimenkul de alsa, menkul de alsa fark etmez. Bir şekilde o Galatasaray'la Galatasaray onunla bu yaz döneminde yollarını ayıracak. Bunun en önemli adımlarından bir tanesi de onu sezon başı kamp çalışmalarına dahil etmemek olacak. Galatasaray'la ilgili gelişmeler bu şekilde. Bir başka videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.